Maide suresi 90. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve fal okları şeytanın işinden birer pisliktir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. İhtilafın olduğu bir diğer konu da kolonyanın kullanılıp kullanılamayacağı ve kendisine kolonya bulaşmış bir elbiseyle namazın kılınıp kılınamayacağı meselesidir. İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre kolonya kullanmak caiz olup, üzerine kolonya dökülmüş bir elbiseyle namaz kılınabilir. İmam Muhammed ve diğer üç mezhep imamına göre ise kolonya kullanmak caiz olmayıp, üzerine kolonya bulaşmış bir elbiseyle namaz kılınamaz. Yine bu ihtilaf, fıkıh ilminden habersiz olanları şaşırtmakta, bir kısmını ise şüpheye düşürmektedir. Bu şaşkınlığın ve şüphenin sorumlusuysa kişinin kendisidir. Yani suçlu odur. Eğer vaktinin bir kısmını dini ilimlerin tahsiline ayırsaydı, bu şüpheye düşmeyecek ve vesveseye mağlup olmayacaktı. Zira şimdi göreceksin ki ihtilafın sebebi izah edildiğinde ve anlaşıldığında bu konuda hiçbir şüphe ve vesvese kalmayacaktır. Allahü Teala, ey iman edenler! Şarap, kumar, dikili taşlar ve fal okları şeytanın işinden birer pisliktir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz buyurarak içkinin bir pislik olduğunu bildirmiştir. Malumdur ki namazda necasetten taharet, yani pisliklerden temiz olmak farzdır. Yani kişinin elbisesi ve namaz kıldığı yer temiz olmalıdır. Necis bir elbiseyle namaz kılınamaz. Şimdi gelelim ihtilafın sebebine. Mealde şarap diye çevirdiğimiz kelimenin Arapçası hamr'dır. Allahü Teala ayet-i kerimede hamrın pis olduğunu beyan buyurmuştur. Ayetin hükmü açık olduğundan dolayı hamrın pisliğinde ihtilaf yoktur. Dört mezhebe göre de hamr pistir. İhtilaf hamrın ne olduğundadır. Zira ayette hamrın ne olduğu açıkça belirtilmemiş ve mutlak bırakılmıştır. İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre hamr, sadece üzümden yapılan ve pişirilmeden bekletilmesiyle keskinleşip köpük atan sarhoş edicinin adıdır.
Diğer sarhoş edicilere hamr değil, nebiz denilir. Nebizi içmek, hamrı içmek gibi haramdır. Ancak nebiz pis değildir. Pis olan sadece üzümden yapılan sarhoş edicidir. Dolayısıyla nebiz kısmından yapılan bir sarhoş edici, kişinin elbisesine bulaşsa, nebiz pis olmadığı için namaza mani değildir. Namaza mani olan hamrın elbiseye bulaşmasıdır. Kolonya ise hamurdan değil, nebizden yapılmaktadır. İçmek haramdır ancak pis değildir. Kullanmak caiz olup elbiseye bulaşması namaza mani olmaz. İmam Muhammed ve üç mezhep imamına göre ise hamr, her sarhoş edicinin adıdır. Üzümden yapılması şart değildir. Dolayısıyla bütün sarhoş ediciler pistir ve namaza manidir. Kolonyadaki alkol de sarhoş edicidir ve hamırdır. O halde onu kullanmak caiz olmayıp, bulaştığı elbiseyle namaz kılınamaz. Bir daha özetlersek, İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre kolonya namaza mani değildir. Çünkü kolonyadaki alkol üzümden yapılmamaktadır. Yani hamr değil, nebizdir. Nebizse pis değil, temizdir. İmam Muhammed ve üç imama göre ise kolonya namaza manidir. Çünkü bunlara göre hamr sadece üzümden yapılan alkol olmayıp her sarhoşluk verenin adıdır. Madem kolonyadaki alkol sarhoş edicidir, o halde hamrdır. Hamr da ayetin beyanıyla pistir. Pislikten temiz olmaysa namazın bir farzıdır. Dolayısıyla kolonya namaza manidir. Görüldüğü gibi ihtilaf hamrın manası hakkında olup hamrın temiz mi yoksa pis mi olduğu hakkında değildir. Zira ayette geçen hamr pistir ifadesi içtihada mahal bırakmamaktadır. İçtihat, hükmü açıkça bildirilen konularda olmaz. Ayetse hamrın pis olduğunu açıkça bildirmiştir. Açık olmayan şey hamrın ne olduğudur. İşte hamr kelimesinin manası hakkındaki ihtilaf sebebiyle farklı hükümler çıkmıştır. Din birdir, hüküm de bir olmalı demek, hamr kelimesinin bu derin manasını ve her iki hükmü de içinde cem ettiğini bilmemekten ötürüdür.
Anladım. Hamr kelimesinin manası hakkındaki ihtilaf sebebiyle farklı hükümler çıkmıştır.
Şimdi tek bir hüküm olsun demek bu kelimenin farklı manalara geldiğini bilmemekten kaynaklanıyor. Peki biz hangi görüşle amel edeceğiz?
Ruhsatı tercih ederek kolonya kullanılabilir ve kolonyanın bulaştığı bir elbiseyle namaz kılabilirsin. Ancak takva ve azimetle amel edip kullanmamak daha evladır. Kullananlarsa en azından namazdan önce kolonya sürdükleri uzuvları yıkayarak takvayı tercih edebilirler.
Kolonya kullanmak caiz midir değil midir meselesini daha önce de duymuş ve gülüp geçmiştim. Şimdi sen meselenin detayını anlatınca vay be diyorum. Ama biraz da kızıyorum. Bu bilgileri bize öğretmeyenlere kızıyorum.
Kızmakta haksız değilsin. Baksana, hakiki vazifedarlar vazifelerini unutmuşlar. İş bize kadar düşmüş. Ne diyeyim? Beni bununla nasiplendiren Rabbime şükrediyorum. Şimdi sana son bir örnek daha vereyim. Maide suresi 6. ayeti kerimede şöyle buyurulmuş. Ey iman edenler! Namaz kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınızı meshedin ve iki topuğa kadar da ayaklarınızı yıkayın. Abdestin dört farzı bu ayet-i kerimede beyan edilmiştir. Bizim üzerinde duracağımız farz, yüzün yıkanmasıdır. Ayet-i kerimede açık bir şekilde abdeste yüzün yıkanması emredilmektedir. Ayetin hükmü açık olduğundan dolayı dört mezhepte de yüzün yıkanması abdestin bir farzıdır. Bunda ihtilaf yoktur. İhtilaf, yüzün neresi olduğu ve kulakların yüze dahil olup olmadığı hususundadır. Bu ihtilafın sebebi ise yüzün sınırlarının ayet-i kerimede belirtilmemiş olmasıdır. Hanbeli mezhebine göre abdeste kulakların meshi vaciptir. Hanbeliler, kulaklar baştandır hadisini ve Peygamberimizin her abdeste kulaklarına meshettiğini delil gösterirler. Diğer üç mezhebe göre ise kulakların meshi sünnettir. Üç mezhep alimleri Hanbelilerin gösterdiği kulaklar baştandır hadisini zayıf bulurlar. Hatta İbn Salah, hadisin zayıflık emareleri çoktur. Çok yollarla nakledilmesiyle kuvvetlenmez der. Yine İmam Şekvani, varid olan hadisler bu hususu teyit etmez. Sadece müstehap olduğuna işaret eder. Vacibe ancak açık bir delille gidilir der. Görüldüğü gibi yüzün sınırlarının neresi olduğu hakkındaki ihtilaf, hükmün ihtilafına sebep olmuştur. Hanbeliler, kulak yüzdendir hadisiyle amel ederek kulağın mesine vacip derken, Hanefi, Şafii ve Maliki mezhebi alimleri hadisin zayıflığına hükmederek kulağın mesine sünnet demişlerdir.
Yani yüzün sınırlarının neresi olduğu hakkındaki ihtilaf, hükmün de ihtilafına sebep olmuştur diyorsun.
Evet, aynen öyle. Şu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Abdeste yüzün yıkanmasının farziyeti hususunda hiçbir ihtilaf yoktur. Zira ayetin hükmü açıktır. İçtihat buraya giremez. Yine abdeste kulağın meshedilmesi hususunda da bir ihtilaf yoktur. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken kulaklarını meshetmiştir. İhtilaf sadece kulağın meshedilmesinin hükmü hakkındadır. Hanbelilere göre vacipken diğer üç mezhebe göre sünnettir. Bu konuda ihtilafın olmaması için şunlardan birisinin olması gerekiyordu. 1. Ayet-i kerimede yüzün sınırları açıkça belirtilseydi ihtilaf olmazdı. 2. Kulak yüzdendir hadisi zayıf değil, mütevatir olsaydı ihtilaf olmazdı. 3. Ya da bu konuda başka bir mütevatir hadis olsaydı yine ihtilaf olmazdı. Demek ihtilafın sebebi hükmün Kur'an ve sünnette mutlak bırakılmasıdır.
Fesubhanallah, ayetlerde ne hazineler varmış.
Hazineler var ama bu hazinelerin anahtarları hakiki alimlere verilmiş. Biz de onların eserlerini okuyarak onlar vasıtasıyla bir parça bu hazinelere ulaşıyoruz. Elhamdülillah. Sana göstermek istediğim başka ayetler de var. Ancak bize misafir olan dinleyicileri sıkmamak için onları e-kitaba havale ediyorum. Bu videonun altındaki linkten Mezhepler eserinin e-kitabını indirerek diğer örnekleri de inceleyebilirsin.
İnşallah indireceğim ve inceleyeceğim. Şimdiye kadar hep ayetleri anlamadaki ihtilaftan bahsettik. Aynı şey hadislerde de var değil mi?
Evet, aynı şey. Yani kelamın farklı manaları kendinde cem etmesi hadis-i şeriflerde de var. Ancak konuşmamıza misafir olan dinleyicileri daha fazla sıkmamak için bu bölüme girmiyorum. Eğer onları da görmek istersen seyrangah.tv sitemize girebilir ve bu videonun altındaki linkten bu eserin e-kitabını indirerek bu hadisleri ve onlar üzerinde yapılan tahlilleri inceleyebilirsin.
Gerçekten mezheplerin ihtilafı tam bir hikmetmiş ve bu konu son derece açıkmış. Ama anlattıkların bilinmeyince ihtilaf sebebi kusur zannediliyor.
Kıssadan hisse olarak şunu da anladım ki, bu zamanda her Müslümana ilim lazım. Gördüm ki ilim sayesinde müşküller kolayca hallediliyor.
Mezhepler arasındaki ihtilafın daha başka sebepleri de var. O sebepleri de usulü fıkıh kitaplarına havale ediyorum. Dilersen o kitaplara müracaat ederek o sebepleri de öğrenebilirsin.
İnşallah onları da öğreneceğim. Ama seni bulmuşken bir soruma daha cevap vermeni istiyorum. Sorum şu. Niçin bu zamanda bazı kişiler sahabelere ve müçtehitlere karşı üstünlük iddia ediyor? Sahabelere ve müçtehit alimlere karşı bu üstünlük davası nereden çıkıyor ve kim çıkarıyor?